Merhabalar. Bugün de artık kış hazırlıklarının sonuncusu pekmeze geldi sıra arkadaşlar. Pekmez yapıyorum. Siyah üzüm aldım. Beyaz üzüm 13 kiloydu. 3 kilosunu kurutmak için ayırdım. 10 kilo falan kaldı. Beyazları, beyaz üzümleri sıkıyorum. Blender'dan geçirdim. İncecik çekirdekleri olmadığı için kesede süzdüm onları. Oralarını göstermedim video uzamasın diye. Siyahları da meyve sıkacağından geçirerek suyunu sıktım. 2 tencereye aldım arkadaşlar. 7-8 litre kadar suyu oldu. Üzeri bol köpüklü, köpük köpük. Onları alıyorum devamlı üzerinden. Altını yaktım ocağın. Ocağı yaktım, tencerenin altını. Kaynamaya başladıkça arkadaşlar devamlı köpük yapıyor. Köpüklerini devamlı alıyorum. Ve savurtturuyorum ara ara. Havalansın, çabuk olması açısından zaten 3-4 saat falan bir kaynama süresi oluyor. Bakar mısınız rengine, çamur gibi. Yani pekmez <laughs> rengiyle alakası yok. Bunun püf noktası toprağında tabii ki. Kaynattım, köpüklerini aldım ara ara. Şimdi pekmez toprağını hazırladım arkadaşlar. 2 tane bez hazırladım. Onları kese yapıp içine dökücü koyacağım. Bu arada kapattım altını. 2 saat kadar ılıdı. Eğer sıcak koyarsam arkadaşlar bir tencere olduğu gibi o sular, üzüm suyu olduğu gibi taşar. Bir kere başıma geldi acemilik sıralarımda kaç sene önce. Şimdi artık ılıtıyorum. 2 saat falan ılıyor. Ondan sonra toprağa koyuyorum. Asitli bir toprak herhalde. Allah'ın işi nedir bilmiyorum, nasıl bir topraktır. Ben bunu Trendyol'dan almıştım 2 sene önce. İkisini kese yapıyorum. İyice kapattım ve içine atacağım bunları. Toprak içine geçsin istemiyorum. Sonra çok zor oluyor süzmesi. 2 tenceremin içine koyuyorum. Altını yaktım tabi bu arada da. Ilıktı. Koydum ikisini içine. Artık kaynamayı bırakıyorum. Altını açtım iyice. Çamur gibi bir renk hala. 2 saate yakın bu şekilde kaynattım arkadaşlar. Ara ara devamlı köpüğünü alarak, ondan sonra havalandırarak savurtturuyoruz ki havalansın. Sonra aldım 2 saat sonra içinden, orayı çekmedim. Çok fazla uzasın istemiyorum video. Bakılmıyor çünkü biliyorum herkes sıkılıyor.
Sonra arkadaşlar kenarları da yanmıştı. İki tencerede kalan suyu, üzümün suyunu bir tencereye aldım. Bu kadar su kaldı. 2 litreye yakın. Artık pekmez kokuları da evin içine mis gibi böyle gelmeye başladı. Renk de dönmeye başladı. Gene savurtturuyorum. Arada köpüklenirse o köpüklerini alıyorum.
Sana ettikleri ne kadar sürdü sen bilirsin. Bırak o da çeksin cezasını.
Şimdi arkadaşlar böyle küçük küçük kabarcık oluyor. O böyle köpük aşamasında tencerenin ağzını kadar kabarma yapıyor. O zaman diyor ki alarm veriyor. Ben oldum artık diyor. Önce köpürmeyen, ağzına kadar gelmeyen o su tencerenin ağzına kadar kabarıyor. Hatta zor yetiştim. Dedim kabaracakmış, taşacakmışmış neredeyse. Savurtturarak onu engelliyorum taşmasını. Artık ben oldum diyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı yaparsanız çok sevinirim. Bakar mısınız? Artık işte bu taşma aşamasında ben oldum diyor. Ve altını kapatıyorum.
Çok değişti.
Köpük var gibi görünüyor ama soğuyunca o köpükler tamamen gidiyor. Sizi göstermek açısından 1,5-2 litre yakın bir pekmezim oldu arkadaşlar.
Belli bir seviyeye gelene kadar hep arka planda oynamışız.
Bal gibi çok güzel bir pekmez oldu.
Çok çıkmazlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.
Hep risk alıyordum ben hayatımda. Onun için burada aldığım karardan da çok mutluyum şu ana kadar. MasterChef bana her zaman pozitif bir getirisi oldu şu ana.